Atlama oyununun ikinci bölümünü çekiyoruz. Atlıyoruz. Evet. Şapkamı da değiştirdim. Güzel olmuş mu? Yorumlara yazın. Ve abone olup like atmayı da unutmayın. Bir yerimiz morarmış herhalde. Evet, bir yerimiz morardı. Morarmış. Kaç para kazandık? 15.000 TL ortalama. Tamam. Güzel. Bakalım. Aktifleştirme. Bakalım oraya. Tamam, baktık. Şimdi aktifleştiriyorum. Aktifleştirdim. Uç süper kahraman gibi. Uç. Evet, şimdi düşüş. Evet, 6 yerimiz morarmış. Üf, güzel para. Şimdi haritalara bakalım. Bu haritayı alabiliyoruz. Şimdi bakalım haritamıza. Çok güzel ve yüksek ağaç. Merhaba ağaç. Evet. Ağaca çarpmazsam güzel olur. Ağaç her an yıkılabilir. Kemiğimiz kırıldı. Evet. İki yerimiz morardı. Burada önemli olan morarmak. Çenemiz kırıldı. Kıtır kıtır. Kırıyoruz, her yerimizi kırıyoruz burada. Bakalım. Hiçbir yerimiz morarmamış. Abi, o iskelet kadar çirkin miyiz? Baksana şu tipe. Baksana şu sıfata. Çok çirkin değil mi? Evet, bence iskelet daha yakışıklı. Bakalım. Hala dolmamış. Zaman çok yavaş geçiyor. Herhalde beli kırıldı. Yok, kırılmamış ama 3 4 yeri morarmış sanırım. Ya da 3. Ya da 5.
Aha. Çimene düşüyoruz. Ortalamam lazım. Ortalarsam sanırım ekstra para alırım. Evet, bu tehlikeli şey yaparak ortalamak çok güzel. Biraz fazla dolar kazanırım. Ve eve para yollarım. Fakirim fakir. Yo, neden fakir diyorum? 100 bin dolarım var. Hep zenginim. Oo. Evet. Bak bacaklarımı açıyorum. Ne güzel bir jimnastikçiyim. Ben en iyisi böyle jimnastik hocası olayım. Çocuğum ne yapıyorsun? Çocuk bacağı bir yerde, kolu bir yerde, kafası bir yerde, vücudu bir yerde. Çocuk kafasını kırmış. Çocuk her yerini kırmış, dağıtmış da her yerini. Çocuk Lego gibi çıkartıyor kendi parçalarını. Son durak burası. Şu an kaya kaya gidiyoruz aşağı. Evet, şu an hiçbir şey yapmayacağım. Nereye kadar gideceğim? Oha, kafasını vurdu. Sanırım. Ya da omuzu. Çocuk sallanıyor. Kafamız gitti. Kafamızı kıracağız. Kendimizi kıracağız. Moraracağız da. Çocuklarıma para götürmem lazım. Has fakirler. Adamların üzerine düşeceğim. Düşseydim bir şey olmazdı sanırım. Bakalım. 300 bin dolara yakın ortalama para. Oha, çok güzel. Güzel bir para kazanan ben. Bu gidişle ben Elon Musk olurum. Bu oyunda Elon Musk olurum. Evet. Ağaca çarparsam olamam. 5 yerimiz morarmış.
Bir kolumuz artık işi bitmiş. Hem morarmış, hem kızarmış, hem kırılmış. Her yerime bir şey oluyor. Evet, şimdi mega çarptım. Evet. Çok güzel. Abi. Ölüyorum. Devam ediyoruz. Ölüme devam. Aşağı düş. Gözümüz hala gitmemiş. Oo. Bakalım. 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 Bakalım, bakacağım. 3 dakika. Uçuş modu aktif. Döne döne pervane gibi gidiyorum. Lav çorbası görüyorum orada. Yok, suymuş. Evet. Kaç metre yükseklikteyim? Sinyal çekiyor mu? Bakayım, ben gideyim. Bakayım. Yerden gittikçe iniyoruz. Evet, yerden gittikçe iniyoruz. Buradan atladım. Acımıştır. Ağacı binmiş. Evet. Bir yerimiz morarmış. Kafamız çıksa çok güzel olur. Kafamızı orada bırakırız. Oradan görürüz. Kamera gibi. Evet. Çok güzel. Bir atlayış stili. Adamın üzerine atlayacağım bir dahakine. Adam daha şaşırsın.
Iskaladık. Evet, ıskaladık. Şimdi tespit edeceğim nereye atlayacağımı ve adamların üzerine atlayacağım. Tespit, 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 tespit. Tam oraya. Evet, evet, evet. Evet. Atlayamadım. Tahmin ettiğimden daha uzak. Pervane gibi dönüyoruz. Evet, bir bacağımız gebermiş. Kız koşturmayın. Komşu şikayet ediyor sonra. Hadi gidelim. Adamın üzerine bindim. Atlıyorum. 34 saniye. Oo. Daha çarptık. Evet. 2-3 canımız varmış. Az önceki adam mıydı la? Yani üzerine düşmüştüm. Evet. Adamların dağına çarptık. Artık. Evet. Yerden yere çalıyorlar bizi. Evet. Tam isabet. Kaç milyon para? 60 milyar milyon para. Ve çok güzel. Abi nereye gidiyorsun? Adam tam ortalıyor, ben ortalamıyorum. Karakter bozukluğundan olabilir. Duvara çarptı. Evet. Hayır, hayır. Evet, evet, hayır, hayır. Ya gidecektim. Gidemedim. Evet. Bakayım. Hiçbir yerimiz morarmıyor abi. Moraracak yer mi kaldı moraracak? Bakalım kardeşime.
%100. %6. Evet, atladım. Kaç metre? Atladım. He, moracak yerimiz kalmış. Orta değil mi? Ara ağacı söküp götürseydim ya. Çok güzel olurdu. İki yerimiz morarmış. Atlıyoruz. Atladım. Oturuyoruz sanki. Havada oturuyoruz. Yüzüstü. Bakayım. Güzel güç yok. Evet. Öldük. Evet. Videomuz bu kadardı. Ve ben kaçar.